Yine NATO tarihinde en büyük tatbikatı, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük tatbikatı iki bin yirmi birde Defender isimli bir tatbikat yaptı.
Türkiye'yi çağırmadı.
Heh.
Dikkat edelim ama şimdi oraya.
Ama işte bakın bu, bu, bunlar gözden kaçtı. Niye? Avrupa'ya şu anda, bakın Avrupa'da şu anda yüz bin asker var. NATO askeri var. Ne oldu? O az asker sayısını fazlalaştırdı Rusya'yı bahane ederek. Norveç'te bir şeyler oluyor. Norveç'te e, en zorlu kış şartlarına göre bir tatbikat yapılıyor.
Yani Rusya şartlarına göre.
Ha, ne oluyor? Niye? Ya NATO durup dururken niye böyle bir şey yapsın ki?
Ya bir işgal planı var.
Ve o var, orada ne var? Mesela Norveç'te niye yapıyor? Norveç aynı zamanda senden çok programlarda biz bunu konuyu dile getirdik.
Tohum bankası var orada.
Ayrıca şey e, bölgesi bu Arktik dedikleri Kuzey Kutbu, o şeydeki maden yatakları bak.
Doğru, evet. Kuzey Kutbu, doğru, aynen öyle. Doğru.
Bir de eğer bir nükleer çatışma olacaksa ilk bölge orayı gösteriyorlar. Niye biliyor musun? Çünkü Ruslar orada e, nükleer silah deniyor. A B D de orada nükleer silahlarını deniyor. Çin de deniyor. Ve Rusya A B D'ye vurursa oradan vuracak çünkü Alaska çok yakın.
Alaska acayip yakın zaten yani.
Ha şimdi keşke o bak ha keşke o harita olsa da göstersek.
Öbürü de Sibirya'yı vurur belki. Evet.
Bak şimdi o harita harita mesela açıldığı zaman A B D ile Rusya çok uzakmış gibi görünüyor.
Sib- Sibirya da var ama orada. <laughs> Evet ama halbuki çok yakın.
O, o yuvarlak yaptığınız zaman çok yakın.
<laughs> Çok yakın.
Alaska ile Rusya'nın sınırları çok yakın mesela.
Çok yakın. Çok yakın.
Şu, oradan korkuyor. Ha. Demek istediğim şu. Rusya nükleer silah atarsa eğer A B D Batı ittifakıyla çatıştığında nereye atacak nükleer silah? Büyük bir ihtimalle Amerika'ya atacak yani.
Alaska'ya da ve Amerika'nın Alaska'sına
O Alaska'sına atacak. Şimdi ama şu var. E, NATO böyle bir şey olursa, saldırı olursa diyelim ki Ruslar e, nükleer silah kullandı A B D'ye karşı. Bu ne demek? Bu NATO'nun beşinci maddesinin işletilmesi demek. E kim savaşa gidecek? Bizim Mehmet gidecek. E, diğer işte Fransa, yani otuz NATO üyesi savaşa dahil olacak mı? Olacak.
olacak.
E Putin ne dedi? Putin dedi ki biz NATO ile savaşırsak NATO bizi yener. Niye yener biliyor musun? E çünkü yani dünya bir oluyor.
Yener ama dedi, düşmanlarımız da büyük zayiat verir dedi.
Bak. Ya o da kullanır ama şu var. Yani kaç tanesini kullanacaksın?